Evet, herkese merhaba. Ben Hamza Yardımcıoğlu. Bugün 25 Haziran 2025. Son birkaç gündür yayın yapamamıştım. Hatta pazar günkü Gizli Dosya programı da TV5'te çektiğimiz program da garip bir şekilde böyle teknik bir takım arızalarla, yani yaptık 2 saatlik kayıt çöpe gitti, yani yayınlanamadı. Araya böyle bir sesler girdi başka bir yayından falan. Böyle bir garip bir şeyler oldu. Benim de koşturmacam vardı son birkaç gündür. Böyle bir şey yapamadım yani. Bugün ancak bilgisayar başına oturabildim. Tabii ki gündemi takip ediyorum ama bir yayın hazırlamak için bir fırsatım olmadı. Tabii bugün şimdi çarşamba günü. Şimdi dünyada şöyle bir tablo oluştu. Özellikle pazartesiden itibaren. Biliyorsunuz bu hafta sonuna kadar, geçtiğimiz hafta sonuna kadar İsrail, İran çatışması, işte birbirlerine füze atmalar falan. Bu bütün dünyanın gündemindeydi ve bununla ilgili bir panik pompalanıyordu. Bunun aslında arka planda göstermelik bir şey olduğunu bahsediyorduk ama şimdi buna bir ara verildi. Bu şova bir ara verildi ama bitti demiyorum. Bakın dikkat edin, şu an bitmiş gibi gösteriliyor. Halbuki mesele öyle değil. Nereden bunu anlayacağız? Ondan önce bir şey söyleyeyim. Pazar günü ben bir işte Twitter'da bir paylaşım yaptım. Dedim ki bir şey geliyor. Herkes dikkatli olsun diye. Hatta böyle bayağı bir <laughs> şey de oldu. Alay edenler falan da oldu. Dalga konusu da oldu ama fark etmez yani. Arada bir böyle şey de iyidir. Eğlence de iyidir. Ama neden? Şimdi bakın o gün Amerika Türkiye'deki diplomatlarına, büyükelçilik çalışanlarına bir çağrıda bulundu. Bazı uyarılarda bulundu. Ben okuyayım hatta size onları. Bakın neler söyledi. Dedi ki dikkat çekici kıyafet ve davranışlardan kaçının. ABD veya İsrail ile ilişkilendirilen ya da Batılıların sıkça gittiği mekanlarda dikkatli olun. Protesto ve gösteri alanlarından uzak durun. Yerel makamların yönlendirmelerine uyun. Yerel haber kaynaklarını düzenli takip edin. Acil durumlar için kişisel bir tahliye planı oluşturun. Seyahatten kaçınılması istenen 22 il açıklıyor bir de. Şu illere gitmeyin diyor. Adana, Adıyaman, Batman, Bingöl, Bitlis, Diyarbakır, Elazığ, Antep, Hakkari, Hatay, Mersin, Kilis, Kahramanmaraş, Malatya, Mardin, Muş, Osmaniye, Siirt, Urfa, Şırnak, Tunceli, Van. Diyor ki özellikle bu illere gitmeyin diyor. Kime söylüyor bunu? Türkiye'deki kendi vatandaşlarına, özellikle diplomatlarına, işte konsolosluk, elçilik çalışanlarına falan.
Ve pazar günü işte bu olaylar olurken yine hafta sonuydu. Fatih Altaylı'nın garip bir şekilde tutuklanması. Neden garip bilmiyorum. Onu da ayrıca belki konuşuruz, belki girerim, belki girmem ama bana bir böyle gariplikler geliyor yani o tutuklama içerisinde. Ve pazar günü başka bir şey daha oldu. Bu da benim başıma geldi. Benim şahsi olarak geldi. Yine aynı Fatih Altaylı'nınkine benzer bir şekilde bir pusu, ona da pusu kuruldu aslında. Yani işte bir takım konuşmalarını bağlamından koparıp ve üzerine çarpıtma ekleyerek, işte yön, işte açıklama ve suçlama ekleyerek koyup bunu aldılar ya gözaltına. Benzer bir komplo, çok net bir komployu bana karşı da böyle bir şey gerçekleşti ama bizim arkadaşlarım, yani benim arkadaşlarım bunu bertaraf etti yani. Bunun nasıl olduğunu anlatmayacağım. Nasıl olduğunu detayına girmeyeceğim. Çünkü girersem karşı tarafın eline de koz vermiş olurum ama bildiğiniz bertaraf etti. Arka arkaya yani bunun sanki devamı da başka birilerine de bir şeyler hazırlanıyor olabilir. Ya bir şey mi hazırlanılıyor? Çünkü o gün bir şeyler daha haberler aldım ben. Mesela çevik kuvvet ekiplerinin işte Beyoğlu'nda, işte Galatasaray tarafında çok sayıda çevik kuvvetin sokakta olduğunu, ondan sonra işte Amerika'nın bu açıklamalarıyla falan geldiğini. Zaten o gün Amerika İran'ı vurmuştu. En azından vurduğunu Donald Trump açıklamıştı. Ondan sonra İran sonra ardından şeyi vurdu. Amerika'nın Katar'daki üssünü vurdu. O da göstermelik yani. Bak net yani onu söyleyeyim de. Hatta boşaltılmış falan yani askeri üs. Önceden haber verilmiş yani belli ki. Bir şov yapılıyor. Bütün bunları üst üste koyunca aslında o kadar belli ki bir şey geliyor yani. Bir problem var. Ve o probleme karşı herkes bir hazırlık içerisinde. Bunun bir kere altını çizmek isterim. Şimdi geçen hafta ne zamandı? Perşembe gecesiydi galiba. Tabii. Şeyde bir Ertan Özyiğit'in programına katılmıştık Serhat Ahmet Tan'la birlikte. O zaman daha çatışmalar devam ediyordu. Hatta o programı ben benim kanala da kesitlerini yükledim. Sonra kanal anlamsız bir şekilde telif attı falan. Silindi falan videolar. Öyle bir durum da oldu. O yayında da ben söylemiştim. Sonradan da hatta dikkatimi çekti. Bir habere gönderme yaparak Washington Post'un bir analizine ve o analizde şunu söylüyordu Amerikalı askeri uzmanlar.
İsrail'in demir kubbesinin, tabii bu şey yakmıyor, su yakmıyor, bedavadan çalışmıyor yani bir sürü mühimmat bunun için. Yani cephane aynı şey, araba gidiyor, benzin yakar, yani onun gibi bir şey yakıyor yani, mühimmat yakıyor. 10 gün dayanma gücü kaldığını yazıyordu Washington Post'taki analizde demir kubbenin. Zaten bakın ilk başlarda, ilk günlerde hiç demir kubbesinden bir şey geçmezken sonlara doğru bir şey böyle vurulmaya başlanmıştı. Tel Aviv'e falan böyle bazı füzeler düşmeye başlamıştı. Niye? Mühimmat azalınca o frekans aralığını düşürerek, o savunma sistemini biraz daha zayıflatarak veya mesela ne bileyim şeye benzetme yaparsak arabayla gidiyorsun, yokuş aşağı giderken vitesi boşa atıyorsun. Yani benzin yakmasın diye. Hani daha az mühimmat yapması için oradaki savunma atış frekans aralığını düşürüyorlar falan. Bu sefer füzeler düşmeye başlamıştı. O da Washington Post'taki analizi doğrulayan bir şeydi. Ve orada şunu söylüyordu. 10 gün neden sonra Amerika'nın desteği olmadan İsrail İran'a karşı kendini savunamaz falan diyordu. Sonra zaten makalenin yayınlanmasından işte pazar gününe kadar, gelene kadar işte bir hafta geç dolmuştu. Yani 10 güne yakın bir şey kalmıştı. Ardından zaten pazartesi günü şey oldu işte ateşkes yapıldığını falan ilan etti Donald Trump. Ondan sonra petrol fiyatları çöktü. Yani bildiğiniz çöktü yani. 78 yok 79,5 dolara geldi hatta 80 dolara dayanmıştı. Ondan sonra bir düştü o gün yani gün içerisinde oluyor bunlar. Tabii işte tam 80 dolara dayandı böyle ilk açılış şeylerinde güm kaça düştü? 64 dolarlara falan düştü yani. 80 dolara 62, 63 oralara falan düştü. Ertesi gün Salı günü yine devam etti. Yine sağlam düşmeye devam etti. Hatta net rakam da söyleyeyim ben size. Çünkü petrol fiyatı da çok önemli. Evet. 68 dolara ilk gün düşüyor. 80 dolardan. İkinci gün 65 dolara düşüyor. Doğru. Bugün de işte aşağı yukarı 66 dolarlarda falan seyrediyor zaten şu anda. Bunun neden bu kadar önemli olduğunu, dünya ekonomisini her şeyi neden ilgilendirdiğini birçok kez anlattık yani. Enflasyon üzerindeki etkisini, dünyadaki faiz politikaları üzerinden dolayısıyla belirleyici olmasını ve bütün piyasalar üzerinde belirleyici olmasını, herkesin gözü petrolde yani. Zaten herkes bu gerilim o şeyle bakıyordu. İran Hürmüz Boğazı'nı kapatacak mı, kapatmayacak mı? Kapatırsa petrol fiyatları ne olur? Piyasaların yerle bir olur falan bunlar. Zaten şeyden hatta İran parlamentosundan bu kararı geçirdi. Hürmüz Boğazı'nı kapatma kararını yetkisini aldı. Bunun uygulama yetkisi şeyde, Ulusal Güvenlik Konseyi'nde. Onlar işte bir üst merci de onlar da derse ki evet kapatıyoruz. Hani şey gibi, savaş tezkeresi gibi meclisten bir savaş tezkeresi çıkar, ondan sonra girersiniz ya, yetkiyi almışsınızdır, savaşa girme yetkisini.
Burada da Ulusal Güvenlik Konseyi'ne Hürmüz Boğazı'nı kapatma yetkisi verilmiş oldu yani aslında. Şimdi ama dediğim gibi fiyatlar çöktü. Şimdi bunun bu o gariplikler dedim yani biraz hani oraya da bağlayalım. Fatih Altaylı'nın şeyindeki gariplikle bu petrol fiyatlarının bir ilgisi var gibi. Yani bilmiyorum, belki de yoktur. Belki de bir sehven bir şey olmuş da olabilir. O da ne? Birinci gariplik. Tabii yani bunlar tesadüfi saçmalıklar da olabilir. Yani onu da altını söyleyeyim ama garip yani. Normal şeyler değil. İsmail Saymaz'a bir mektup yazıyor. İçeriden Fatih Altaylı. O yazdığı mektubu paylaşıyor İsmail Saymaz. O mektup da böyle bloknota yazılmış. Böyle kağıt değil yani. Böyle resmine baktığın zaman sayfaları olan bir bloknot yani. Ve altında da Cengiz Holding şeyi var, logosu var. Cengiz Holding'in logosunu yani bloknotuna yazmış. Şimdi içeri ne alaka? Elinde kendi bloknotu değildir yani. İçeri sokamaz. Yani cezaevine girerken her şeyi elinden alınıyor yani. Kalem bile sokamıyor. Her şeyi alınıyor. Demek ki içeride vermişler. Allah Allah ya bu nasıl? Yani niye öyle bir şey veriyorlar ki cezaevinde? Yani kantinden aldıysa Cengiz Holding şeyini mi satıyor yani? Bu tartışıldı. Kimse de anlam veremedi. Ben de veremedim. Bu birinci gariplik. İkinci gariplik de şu. Ya bu tamamen sehven de olabilir. Yani onu söyleyeyim yani ama ilginç geldi bana. Video yayınladı. İlk gün yayınladığı işte ona soru soran Emre var. Emre şey yapmış. Fatih Altaylı işte ilk pazar günü tutuklanan şeyinde bir pazar mıydı? Pazartesi, salı, çarşamba. Tabii pazartesi şeyinde yayınlanıyor. 1 milyon üzerinde kişi izliyor. Diyor ki işte Fatih Altaylı tutuklandı, şudur budur. Şeyini okuyor. Savunmasını budur diyor. Savunmasını yazmışlar. İkinci gün içeriden mektup gönderiyor. Bu sefer onu okuyorlar. Ondan sonra işte 1 milyon üzerinde izlenmesi var. İkinci, en son bugün yayında işte o 1 milyon izlemesi de atıf yaparak teşekkür ediyor. Bak 1 milyondan fazla izlendi diyor. Demek ki sonradan yazılmış. Yeni yazılmış yani. Çünkü bunu söylüyor. Ama garip bir şey. Diyor ki petrol fiyatları diyor 75 dolar diyor. Öyle bir şey söyledi. Sabah ben işte yayınlandığında baktım. Allah dedim ki herhalde bu geçen haftadan kalan bilgiyi söylüyor. Ama sonra onu deyince yok 1 milyondan fazla iyi de o video yeni yayınlanmış. O zaman yeni. Acaba geçen haftadan mı aklında kalmış diye düşündüm. Sonra tekrar dinleyince bir şeye dikkat ettim. Diyor ki işte İran ateşkesi İran'la İsrail arasındaki ateşkes uzun sürmez falan diyor. O da aynı şeyde yaklaşmış. Benzer bir şekilde yaklaşmış.
O zaman demek ki bu şeyi biliyorsun. Sonra işte ikincisinde dinlediğimde bir baktım o bölümü kesmişler. Yani bu ne anlama geliyor? İlk aklıma geleni söyleyeyim ben size. Aklıma gelen sadece öyle diyeyim. Yani sanki bu mektup Fatih Altaylı içeri girmeden önce yazılmış gibi yani öyle düşündüm. Garip geldi <laughs> yani. Ama şu da olabilir. Yanlış biliyordur, yanlış söylemiştir. Hani ama şeyi söylüyorsun, ateşkesle ilgili bilmem ne şey yapıyorsun. Yani ya da ya şey gibi düşün. İçeri girmeden önce yazılmış ama sonradan da edit edilmiş gibi. Ama o 75 dolar detayı unutulmuş, sonradan kesilmiş gibi garip bir şey de geldi bana. Tabii aklımdan böyle şeyler geçiyor, sorular geçiyor. Ama şunu da söyleyeyim. Bir kere tutuklanması tamamen saçmalıktır. Tamamen hukuk rezaletidir. Bir garabettir. Onu söyleyelim. İşte Cumhurbaşkanı'na hakaretle suçlanıyor. İyi de pardon hakaret değil sadece tehditle. Tehditle suçlanıyor. O tehdit de şeyden alıyor. Hakaret zaten geçmiyor yani öyle bir şey yok. Tehdit unsuru öne çıkarıyorlar. O da tarihsel bir olaydan işte halkın padişahı nasıl devirdiği üzerinden anlatıyor falan. İyi de bir kere tehdit dediğin şey ne demek biliyor musun? Tehdit, ben sana şunu yaparım, seni döverim, sana vururum, seni keserim, seni öldürürüm, seni şunu bunu kendi yapacağın bir şeyle söylüyorsan o tehdittir. Ama sen diyorsan ki eğer sen böyle yaparsan o da öyle yapar, bu da böyle yapar. Bu tehdit değil ki. Bu bir yorum, kendi kafasına bir yorum. Yani kavramların bile içi dolmuyor yani tehdidin. Neyse fark etmez, her türlü saçmalık abi. Herkese, Türkiye öyle bir şey ki birileri kafasına göre gıcık olduğu birisini hadi içeri alalım dediğinde bir bahane uydurabiliyor. Uyduruyor yani. Ve hukuku da bunun için böyle sopa olarak, silah olarak da kullanabiliyor. Böyle işte bu aslında tek başına ben bunu gündeme de getirmezdim ama yani arka başka bir şeyler mi dönüyor ya acaba? Yine aynı İsmail Saymaz bir iddia ortaya atıyor. 30 Haziran'da bir dava var. Bakın Türkiye'nin kilitlendiği bir dava. Bu CHP'nin kurultayı oldu ya, Özgür Özel'in başkan olduğu, CHP'nin başına geldiği kurultay. O kurultayın geçersiz olması için bir dava açılmıştı. İşte oradaki delegelere işte rüşvet verilmişti, şöyle olmuş, böyle böyle bir saçma zaman bir dava o da. Yani rüşvet olması için bir kere kamu görevlisi olması lazım yani. Oy tercihlerini para vererek belirlemişler falan. Yani bunu da neyin hangi suçun içine oturtuyorsun? Yani sen mesela makarna verirsen bana oy ver, sen kömür verirsen suç olmaz da bu rüşvet sınıfına girmez de. Yani her şeyle tutarsız aslında yani ceza kanununda da karşılığı olmayan, hatta hukukçulardan falan da bunu dinledim. Hakikaten tam böyle garabet bir şey aslında. Yani bunun bu iddianın davaya dönüşmemesi bile gerekiyordu iddianamenin ama dönüştü. Düşmesi lazım gelen bir şey. Ama olur da orada çıkan kararda işte mutlak butlan diye bir şey söylüyorlar. O karar alınırsa direkt kurultay geçersiz oluyor.
Ve Özgür Özel'in parti genel başkanlığı düşüyor. Şimdi burada şeyin iddiası, Saymaz'ın iddiası diyor ki CHP'den bazı isimler şeyle görüşüyormuş. Kılıçdaroğlu'yla görüşmüşler. Ve Kılıçdaroğlu onlara şöyle bir laf etmiş, bir cümle etmiş. Demiş ki mutlak butlan gelirse yani ben partinin başına geçmeyeyim de kayyum mu atansın? Yani partinin başına geçmeye hevesli olduğu zaten öyle bir niyetini de hissettiriyor zaten. Bazen sessizliğiyle, bazen çıkıp TRT'de yaptığı açıklamalarla falan. Böyle bir iddia attı. Şimdi düşünsenize 30 Haziran'da böyle bir karar çıkıyor. Mutlak butlan, ne biçim laflara bak. Böyle bir karar çıkıyor. Butlan kararı. Ondan sonra hop şey gitti. Özgür Özel gitti. Bak, bu olası ha. Yani ben Özgür Özel'in bu kadar sertleşmesini ondan sonra buna bağlıyorum. Onun da kendisinin de ipinin çekildiğinin istihbaratını aldığı ve artık bodoslama, yürü, dal. Hatta neler dedi yani, dedi ya yani, benim açıklamalarımdan hani milyonlarca insan çıkarırım. Üstünüze yürürüm. Kim de ne anlıyorsa anlasın. Değil mi? Yani o, hatırlayın yani bu açıklamaları. Kendisinin de sonunun Ekrem İmamoğlu gibi. Şimdi böyle bir senaryo var değil mi? Bunun da etkileri, sonuçları ne olur? Hatırlayın işte şeyde 18 Mart mıydı? Tabii. Değil mi? 18 Mart. İşte Ekrem İmamoğlu'nun şeyinde gözaltına alınıp sonra tutuklanması falan. Ekonomik sonuçları. 50 milyar doların üzerinde bir para yakıldı. Değil mi? Sonradan ortaya çıktı. Ondan sonra o da şimdi CHP ana muhalefet partisinin liderine bak, düşünebiliyor musun? Bak bir belediye başkanı değil. Direkt ana muhalefet. Yani aynı, bence daha az bir etki yapmaz yani bu. Daha aşağı bir etki olacağını zannetmiyorum ve bunun sonuçları olarak. Şimdi hemen hatırlayalım. Şeye dönelim. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye'deki diplomatlarına yaptığı çağrıya veya uyarıya. Yani bu parçalar böyle birleşince şimdi AKP muhaliflerine karşı böyle bir o şeyler yaparken yargı operasyonları bilmem neler falan. Acaba içeriden de birileri bu kendi işlerinden bunlara mı birilerine, yani kendi işlerinden yine ama birileri birilerine mi operasyon çekiyor? Cengiz Holding'in şeyi ne alaka? Ondan sonra yani biliyorsunuz bakın şeyden önce, İmamoğlu'nun tutuklanmasından önce troller şöyle şeyler atıyordu ortaya. Bu yandaş iş adamları var ya, Bunların Ekrem İmamoğlu ile görüştüğü, gizli toplantılar yapıldığı, reisi sattığı, bunlar haindir bilmem nedir falan. Yani iş adamları görüyor işte sırada kimin geleceğini, anketler ve falan, ona yanaşıyorlar yavaş yavaş. Ondan sonra troller bastı, vay yandaşlar, vay işte bilmem reise ihanet ettiniz. Hatırlayın bunları bakın. Hatırlayın, Mart ayıydı. Daha Mart'ın ilk başları işte. İmamoğlu'nun tutuklanmasına kadar. Ondan sonra yani bilmiyorum, garip yani, garip. Abi benim aklımda soru işaretleri oluşuyor. Cevabı yok. Yani bana derseniz tamam Hamza bu böyle de cevabı ne? Bilmiyorum abi. Soruyu soruyorum bak. Burada önemli olan bazen önemli olan soruyu sormaktır cevap vermekten şey. Yani o cevabın varlığından bile haberin yoktur. Ama soruyu sorarsın, bir şeyler gelir. Sonra yeni sorular, yeni sorular seni acayip bir yere götürür. Ve önümüzdeki günlerde doğacak yeni sorular bence bizi çok garip yerlere götürecek. Ve bunların hepsiyle böyle birbiriyle acaba bağlantısı mı var? Bir karmaşaya doğru mu? Bakın diyorum, bu İran Washington Post'taki makaleye o yüzden hatırlattım ben bunu. Geçen hafta da konuştum. Niye bir daha söylüyorum? Bu çatışma göstermelik de olsa olması fark etmez. Yine Orta Doğu'da bir şeyler başlayıp Hürmüz Boğazı kapanabilir, petrol fiyatları şu, bu, ekonomi Türkiye'de o. Bak her an her şey olabilir. O yüzden bence çok ağır bir şey geliyor. Ağır etkileri olan bir şey. Diyerek bu programı da yayında burada toparlayayım. Genel olarak böyle bir tablo var. Ama size sunulan bir güllük gülistanlık bir şu an işte ateşkes oldu, bilmem ne oldu. Bak her şey normale döndü falan, hiç öyle zannetmeyin. Tam tersine böyle zannedilmesi istendiği zamanlarda insanlara bu tuzaktır. Gel gel yaparlar. Boğa tuzağı derler buna. Boğa tuzağı derler buna piyasalarda. Şu an öyle bir koşul oluşturulmuş durumda. Şu an bence bir boğa tuzağı yaşıyor piyasalar ve ardından tuzak birdenbire kapanabilir, kapanabilir. Her an her şey olabilir diyerek herkesi uyarmak isterim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar, hoşça kalın.